Hayırdır oğlum? E bize söylemek istediğin önemli şey nedir?
Hasta mısın yoksa?
Yok değilim anne. Ee, size söylemem gereken şey... Ben bankadan ayrıldım.
Ne? Bankadan mı ayrıldın?
Daha iyi bir iş buldun herhalde.
Yok anne, iş bulmadım daha ama nasıl olsa bulurum.
E senin için hayırlısı olsun oğlum yani. Kocaman adamsın. E, kendin içinde en doğru kararı yine sen verirsin.
Ay, olur mu öyle şey Mahmut? Oğlum, yeni bir iş bulmadan niye işinden ayrılıyorsun? Hem gül gibi işin vardı.
Önemi yok. Bankadan ayrıldım, bunu bilmenizi istedim o kadar. Başka da konuşmaya değecek bir şey yok. Müsaadenizle. İyi geceler.
Neden ayrıldığını biliyor musun?
Ya sen ne biliyorsan ben de onu biliyorum. Ne bileyim neden ayrıldı?
Mahmut, yoksa kovuldu mu? Yani gerçekten kendi ayrılmış olsa açıklayacağı bir şey olurdu.
Hayır, Burhan olsa kovulmuştur diyeceğim. Ama Nurhan kovulacak eleman mı ya?
O da doğru ya. Hay Allah.
Ama ayrılmış.
Ne diyorsun Biricik ya?
Az önce telefonda söyledim Meryem abla. Nurhan işten ayrılmış.
Allah Allah. Niye ki?
Söylemiyor, bilmiyorum. Ya öyle icap etti diyor.
Hay Allah. Hay bir bu eksikti yani şimdi.
Vallahi aynen öyle. Ya zaten babamla Rüyam az kazanıyor diye bir sürü laf ediyorlardı.
Hı.
Şimdi de söylemediklerini bırakmayacaklar.
Ay yok ama bak biliyor mu bence Biricik? Yani Nurhan Bey böyle kafasına estiği gibi işten ayrılıp sorumsuzluk yapacak bir adam değil. Kesin vardır bir iş bunda vallahi billahi.
Ne olabilir ki?
Ya bir şey olmuştur yani. Yok yok değil, böyle bir adam değil yani. Ay.
Burhan kovulmuştur diyor.
Aa, anam siz ne diyorsunuz sen? Ne kovulması?
Ben de Nurhan'dan öyle şey ummam ama işte.
Kız kanka, bu çocuk zimmetine para falan geçirmiş olmasın?
Ya ne diyorsun sen Fatma Hanım ya? Allah Allah. Nurhan öyle şey yapmaz.
Canım neden yapmasın? Karun gibi zengin bir adamın kızından evlenmeye kalkıştı. Onları ayak uydurmak için yapmıştır çocuk. Niye yapmasın yani?
Duydun mu Mahmut?
Ya saçmalama Fatma Hanım. Bu söylediğin şey suç. Eğer öyle bir suç varsa bizim kapıda da polis olur.
Canım meblağ küçüktür, dışarı çıkarmışlardır. Bence gidip araştıralım bunu, kesin araştırılması lazım.
Evet Mahmut, gidip araştıralım. Neyse işin aslı öğrenelim.
E ne yapalım yani şimdi velisi gibi bankaya mı gidip soralım?
Vallahi bakın benim aklıma gelen başkalarının aklına gelir. Çocuğunuz da banka soyguncusuna mı çıksın canım?
Evet Mahmut, oğlumuzun adı mı çıksın? Yarın gidip öğrenelim lütfen.
Ya ne gidip öğreniyoruz ya? Çocuk içeride yatıyor, gider ona sorarız.
Mahmutcuğum, Nurhan söyleyecek olsa söylerdi zaten. Ağzını bıçak açmıyor. Odadan da dışarı çıkmıyor. Yani e, biz itiraz yok. Gidelim yarın öğrenelim.
Gidelim gidelim, ben de gelirim kanka, beraber gidelim. Beraber öğrenelim işin üstünü.
Börekçiye gitmiyoruz, oğlanın bankaya gidiyoruz.
Tamam. Hep beraber gideriz, ben de gideceğim.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.